Ve ilginç bir şekilde Türkler ve Kürtleri yakınlaştıran bir an yaşıyoruz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde. Yani Türklerin de yaşadıkları hayattan çok fazla keyif almadıkları, onların da yoksullaştıkları, Kürtlerin de ülke meseleleri üzerinde kafa yordukları ve temel problemler üzerinde bir noktaya geldikleri bir, bir durum yaşıyoruz. Ve bu durum çok enteresan bir, bir fırsat sunuyor bize. Bu fırsat da hani her zaman anlatılan o 2000'li yılların başından bu yana anlatılan hap gibi bize dayatılan çözümlerin dışında bir çözüm. Yani bize bu post Kemalist anlatı özellikle ya da 2000'lerin ilk 10 senesindeki liberal anlatı şöyle bir şey söylüyordu. Türkiye'nin çok temel sorunları var. Mesela sivil asker ilişkileri çok temel bir sorun. Veya Kürt sorunu çok temel bir sorun. Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım. Evet. Dolayısıyla bu sorunları çözerse Türkiye demokratikleşir gibi bir denklem ortaya koymuşlar. Yani neden sonuç ilişkisinin kilitlendiği nokta sivil asker ilişkilerinin çözülmesi ve Kürt sorunun çözülmesiydi. Bunlar olursa eğer Türkiye demokratikleşecek gibi bir önermede bulundular. Fakat biz ampirik olarak Gülşen abi şunu gözlemledik ki sivil askeri ilişkileri sivillerin lehine çözüldü ve Türkiye'de bir çözüm süreci başladı. Fakat biz çok daha fazla otoriterleştik. Dolayısıyla o neden sonuç ilişkisi işlemedi. Demek ki Konuşmamız gereken şey, bu tip sorunların çözümünden sonra demokrasinin geleceği değil, demokrasinin kurumlarıyla, metotlarıyla, aktörleriyle ortaya çıkmasından sonra bu tip sorunların çözüleceği gibi bir durum olabilir.